Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bilginiz olsun bölümümden yoğurdun sulanmaması için yapmamız gerekeni söyleyeceğim. Yoğurdumuzu aldığımızda şurada bir boşluk oluşuyor. Bu boşluğu kapatmamız gerekiyor. Yani bunu bu şekilde düzlerseniz ve hiçbir şekilde burada şu delikler oluşuyor, burada böyle delikler. Delikler oluşmayacak. Bunu bu şekilde bu şekilde bunu kapattığınızda, güzelce sıvı yapar gibi kapattığınızda hiçbir şekilde yoğurdunuz sulanmaz. Ben bunu e, bu şekilde sıvadım ve sıvadığım halde bakın hiçbir şekilde sulanma yok. Aklınızda bir bilgi olarak kalsın. Dediğim gibi aklınızda bilgi olarak kalsın. Bu şekilde sıvayın ve sıvadıktan sonra farkı gördüğünüzde bana yorum olarak da bildirirseniz memnun olurum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.